Hello, Ordinal Numbers yani sıra sayıları adlı dersimize hoş geldiniz. Sıra sayıları bizim Türkçe'de birinci, ikinci, üçüncü dediğimiz sayılar. Türkçe'de birkaç şekilde bunları yazıyoruz. Mesela 1 yazıyoruz, yanına nokta koyuyoruz. Birinci diye yazabiliyoruz. Veya 1 yazıyoruz, kesme işareti koyup inci yazıyoruz. Aynı şekilde ikinci derken yine aynı sıralamayla ve aynı mantıkla yazıyoruz. Üçüncü diyoruz. 3 yapıp üstten ayırıp üncü yazıyoruz. İngilizce'de buna benzer uygulamalar var. Fakat biraz daha rutin, daha kolay gibi. Hemen onlara bakalım. İngilizce'de birinci, bir yazıp yanına st koyuyoruz. First. Yanındaki st first'ün son iki harfi. Second. İkinci demek. Yine son iki harf. Üçüncü, third demek. Yine bunun son iki harfi. Birinci, ikinci, üçüncüden sonra gerisi arkadaşlar daha basit. Mesela dördüncü. Fourth. Bundan sonra hepsinin sonuna sadece th getireceğiz. Fifth. Sixth. Seventh. Eighth. Dikkat etmeniz gereken bir sayı. Eight zaten T ile bittiği için sonuna sadece H geliyor. Ninth. Yine dikkat etmemiz gereken bir sayı. E yok burada. Tenth. Mantığı anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu kaça kadar giderse gitsin böyle. Eleventh. Yine önemli bir sayı. Twelfth.
13th. Bu şekilde gider. 18th, 19th. Evet, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 20'ye kadar bu şekilde arkadaşlar. Okunuşlarını tekrar vereceğim. Aradaki şu sayıları da okuyayım. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th. Bunların anlamları birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bu şekilde gidiyordu. Tekrar hatırlatmak istedim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.